Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağım. İlk önce şu sepetin içinden başlayacağım. Gerçekten berbat kokuyor. Şunu ayrı bir yere koyayım. Ay yok. Bu sepet neyse çöp zaten. Oraya koydum. Böyle vlog çekiyorum. Oda toplama vlogu. Bunu direkt kitaplığımıza. Kalplerime dur. Şimdi şunu şuradan alalım mı? Şu kitapları şuraya yerleştireyim. Oo, kitap sürüsüne bak. Oh, gerçekten bayağı zor. Telefona Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Atıyorum. Yok düşme. Düşme düşme. Neyse. Şu çöpü çıkarıp geliyorum. Çöp. Çıkarıp geliyorum. Gördüğünüz gibi çöpümü çıkardım. Burayı. Bunu ee, şuraya koyacağım. Sonra alacağım geri. Onun burada ne işi var? Bunu ya nasıl koyacağım? Olmadı. Ha evet, bu böyle olacak. Bunun böyle olması lazım. Dur sancağı da takayım bari. Hatta boşver. O Barbie evini düzledik mi? Şey yapar mısın? Bari aldık işte. Um, şu yatağımı düzenleyeceğim. Ben şimdi şunları şey yapacağım. Böyle koyacağım kitapları. Evet, benim değil zaten. Abimin kitabı dört. Bozuk para gözüküyor. Koydum. Ee, şu tüpleri dışarı... Ama şuradan atayım. Yani bu masayı toplayayım bari ben. Bunu direkt ne yapayım? Onu ben bir yere koyup